Olsun İrem Hanım.
Teşekkür ederim.
Söz sizde, neler söylemek istersiniz, neler oldu bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii ki öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bu saatte değerli vaktinizi bana ayırdığınız için. İkinci bir teşekkürüm tüm jandarma ekibine ve adli tıp ekibine. Çünkü gerçekten hani hepimize bebek gibi davrandılar. Günün kolay geçmesi için elinden geleni yaptı bütün jandarma üyeleri de adli tıp tarafı da. Saç örneğimizi verdik, kan örneğimizi verdik. Sabah 7'de tabii o şekilde evden alınmak çok üzdü beni. Çünkü bir telefonda gidip hemen ifademi verip hemen kan örneğimi, saç örneğimi verecek kadar açık bir kadınım. Şuna çok eminim. Hepinizden çok bu sonuçları ben bekliyorum. Çünkü alnım ana sütüm kadar ak. Bu uyuşturucu denilen bela benim yakınımdan bile geçemez. Beni tanıyanlar çok çok iyi bilirler ki ben bu konuların konuşulduğu ortamda bile durmam. Deli dolu bir kadınım. Evet, kendime göre bir hayat yaşıyorum ama benim adımla uyuşturucu yan yana gelmesi bile çok büyük bir yanlış. Benim için çok kırıcı bir şey. Ailem için çok kırıcı bir şey. Bir kere ben tanıyıp tanıyabileceğiniz en zeki kadınlardan biriyim. 14 yıldır tırnaklarımla bu sektörde kendime bir yer edindim. Milyonlarla insanları evlendirdim, şarkılarımla eğlendirdim, ağlattım, güldürdüm. Ben bu kariyeri uyuşturucu gibi bir belayla sizce riske atacak kadar aptal mıyım? Bu bir. İkincisi, ben yoğun bakımda 2 ay kalmış biriyim. Ben canımı sokakta bulmadım can arkadaşlarım. Hiçbir şekilde hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum. Başka bir hastanede daha tekrar bugün kan ve saç örneği vereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ve gerekiyorsa mahalle mahalle gezip o tertemiz sonuçları herkesle paylaşacağım. Sizden de ricam, nasıl bugün her yer bu olayı haber yaptıysa o tertemiz çıkacak raporlarımın da teker teker sizler tarafından paylaşılması. Çünkü ben gerçekten bu kariyer için çok emek harcadım ve ailemi üzmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. O yüzden sonuçlar hızlıca gelsin, ben de böyle yapıştırayım sonuçları. Diyeceklerim benim bu kadar. Gerçekten kendimden o kadar eminim ki. O yüzden bugün el sallayarak size basın muhabir arkadaşlarımıza el sallayarak girdim. Dedim ki niye dedim utanarak yürüyeceğim ki ben hiçbir şey yapmadım. Kıvamdik girdim, size de el salladım. Bugün de herkese neşe saçmak görevimdi. Çünkü hayatımda en sevdiğim şey neşe saçmak. Durumlar bundan ibaret efendim.
Evet, süreciden bahsettiniz ama bugün neler yaşadınız peki? Duygularınız neler oldu? O sabah alındıktan